Aslında aşırı yorgunum ama yine de güzel bir video çektim. Bu videoda neler öğreneceksiniz? Bu yazı nasıl verimli geçireceğiniz hakkında size bazı küçük güzel ipuçları verdim. Eğlenceli ve güzel olduğuna inanmak. Umarım da bunları yapıp kendi hayatınıza farklılıklar kazandırabilirsiniz. Video birbiriyle bağlantılı tavsiyeler içermektedir. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hadi ben artık daha çalışacağım. E, benim iyi seyirler dilerim. Hadi ben denize gidiyorum. Hanımlar, beyler ve değerli dostlar, Üreten Mühendis'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bölümüne. Yeni bir bölümüne. Üf be, ne yıldı be. Dolar Türk lirasıyla dans etti. Varyant üstüne varyant çıktı. Biz kendimizi derbeder edip evden çıkamadık. Sokağa çıkma yasakları. Onlar bunlar cartlar curtlar. En sonunda Avrupa Şampiyonası'nda bizim çocuklar da elimize verdi. Ne kaldı bize? Boktan bir yaz. Abi vallahi mühendislik okunmaz. Şu halime bak ya. Yani sizin anlayacağınız mükemmel ötesi bir yıl geçirdikten sonra şimdi geriye kalan şey şu. Şimdi biz bu yaz ne yapacağız? Öncelikle değerli dostlar, bu yazı değerli geçirebilmenin, verimli geçirebilmenin çok farklı yolları var. Birbiriyle bağlantılı parça parça farklı şeyler söyleyeceğim. Lütfen dikkatlice dinleyin. Kaçırmayın hiçbir şey. Yaşınız kaç olursa olsun insan kendini geliştirebilecek bir şeyler bulmalı. Elimizin altında zibilyon tane kaynak var. Bunları kullanın. Nedir bunlar mesela? Öncelikle bir. Online eğitimler ya da kurslar. Çok klişe, farkındayım ama şöyle düşün. Bir adım bir adımdır. Bunu videonun içerisinde çok defa kullanacağım. Bir adım bir adımdır. Bugün bir eğitim, bir sosyal medya eğitimi aldığınızı varsayıyorum. Bir hafta, on gün, yirmi gün sürdü. Artık yirmi gün sonra siz sosyal medyaya dair bir şeyler bilen bir insan haline geleceksiniz. Ya da bugün bir Instagram hesabı açtım ve dedim ki ben üç ay içerisinde bu hesabı yirmi bin takipçiye çıkaracağım ve buradan bir gelir elde edeceğim. Buradan insanlara yardım edeceğim. Sevdiğim işi yapacağım ve bir uğraş bulacağım dedim. Mottonuz şu olsun. Bugünün tarihi
A few moments later.
dokuz Temmuz iki bin yirmi bir. Yani ben dokuz Eylül iki bin yirmi birde İzmir'in kurtuluşu. Evet. dokuz Eylül iki bin yirmi birde bir şeyleri başarmış, hedeflerimden bazılarını yapmış bir insan olarak hayatıma devam edeceğim diyebilmek önemli. Çünkü dünya farklı insanlarla değişecektir. Farklı olabilmek, çaba gösterebilmek, bir yere varabilmek, eğlenebilmek, bütün bunların hepsi çok değerli şeyler. Bunları kaçırmayın. iki. Spor yapın. Neden spor yapın ya? Kendinizi bir noktada geliştirin diyorum ya. üç ay sonraki siz, siz olmayacaksınız ve o yüzdendir ki okula gittiğinizde, işinize döndüğünüzde ya da başka bir şey olduğunda hmm, şş, bu yakışıklı kim? Ya da kız bu bizim Ayşe mi? Ne kadar güzelleşmiş. Ay gibi bir tepki almak istiyorsanız spor sizin için harika bir seçenek. Farklı olabilmek için farklı şeyler yapabilmek gerekir. Bunların en güzel yollarından birisi de spordur. Bir diğer seçenek. Farkındayım, bu seçeneğin ardından ulan davar para var da mı gezmeyelim diyeceksiniz ama elinizden gelince gezmeye çalışın. Yeni yerlere gidin. Covid tedbirleri bilmiyorum artık. Tedbirinizi alarak gezmeye çalışın. Nedir mesela? Gitmediğiniz bir yere gidin. Ora hakkında bir şeyler öğrenin. Yeni bir kültür görün. Yeni insanlarla tanışın. Yeni fırsatlar elde edin. Arkadaşlarınızla gezin. Bunların hepsi tamam. Güzel hayaller güzel paralar gerektirir ve onlarla gerçekleşir ama çok büyük paralar gerektirmeyen seyahatler de yapabilirsiniz. Bir kamp tatili mesela. Bu aklınızda bulunsun. Bütün yılın yorgunluğunu atmak sizin de hakkınız, bunu unutmayın.
Çünkü insan kendine ne kadar çok zulmederse, ne kadar çok üstüne giderse işin içinden çıkamaz hale geliyor. Ha bir de şey var. Ya kardeş bunu bir de bizimkilere desene ya, anama babama. Evet haklısınız. İnanıyorum ki siz onları bir şekilde ikna edebileceksiniz. Neden? Biliyorum, daha önce de yaptınız çünkü. Çünkü çıkmak iyidir. Kafanızı aydınlatır. Bir diğer konu. Eğer ki bütün bunlardan da ziyade daha farklı bir şey yapmak, cebimiz azıcık para görsün de yemek istiyorsanız size bir sır vereyim. Şu an her yerde part time eleman arıyorlar. Kafeler, barlar, restoranlar, oteller, her yerde eleman arıyorlar. Çünkü sezonlar açıldı ve çalışacak insana ihtiyaçları var. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ve bir noktada gerçekten güzel, verimli bir sene, verimli bir yaz, verimli bir zaman, kaliteli bir zaman geçirmek istiyorsanız kendinizi tanımayı öğrenin. Kendinizi nasıl tanıyabilirsiniz ki? Açıp okuyarak. Ya ben bu videoda niye böyleyim ya? Uykusuzluktan. Ve genel olarak toparladığımda kendinize hedefler belirleyin. üç ay az bir süre değil. Bu üç ayı değerli kullanmaya, iyi kullanmaya çalışın. Tüketici değil, üretici olun. Kendiniz hakkında, insanlar hakkında iyi şeyler üretin, iyi şeyler yapın. Ve size şunun garantisini veriyorum. üç ay sonra Eylül'de okul açıldığında görüşeceğiz. Tekrar görüşeceğiz ve duyacağım. Kendinize ve bana teşekkür edeceksiniz. Bu dediklerim amacınız uğruna yaptığınız güzel şeyler olacak. Ve sonuna dönüp baktığınızda diğerlerinden farklı olacaksınız. Şu an Instagram'da, sosyal medyada baktığınız o insanların hepsi başka insanlardan daha farklı şeyler yaptığı için bu hale geldiler. Kimisi üç ayda bunu yaptı, kimisi üç yılda bunu yaptı ve yaptılar. Ve neymiş demek ki? Güzel şeyler her zaman kolay şekilde gelmiyor. üç aylık bir yol belirleyin ve yolunuzu kararlı adımlarla gidin. Eğlenin, gezin, tozun, para kazanın, mutlu olun, kendinize bir şeyler katın, yeni insanlarla tanışın, dinlenin. Bu çok önemli. Ya da çokomelli, anladınız. Ve kendinize verdiğiniz sözleri tutarak bu yazı verimli bir şekilde geçirin. Ve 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 sürçülisan ettiysem affola diyerekten yeni bir videoda görüşmek üzere deyip ben kaçıyorum. Eğer ki hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. See you later. Hanımlar, beyler ve değerli dostlar. Ya da bugünün ta- bugünün tarihi hadi ben denize gidiyorum.
Ya saçmalıyorum şu an ya.